Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz ve takip atırsınız. Öyleyse geçelim videomuza. Burak ve Neslihan aşkından sizler için yeni paylaşımlar geldi. Bu oyuncuların başrolünde üstlendiği diziden haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izlemenizde kalın. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.